Değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte Floki hakkında konuşacağız. Teknik ve temel analizlerimizi yapacağız. Videoda bahsettiğimiz hiçbir şey kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen herkes kendi araştırmalarını yaparak katılım sağlasın. Bu arada videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup abone oldum yazan rastgele 3 kişiye sürpriz ödüller vereceğiz. Yakında bunu da açıklayacağız arkadaşlar. 5000 abone de açıklayacağız, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle bir Floki'nin fiyatına bakalım. 0.409802 bandında hareket ediyor. Market cap'i 935 milyon dolar. Arkadaşlar market cap'i genel olarak baktığımızda düşük diyebiliriz. Bu da yükseliş için tabii ki önemli bir faktör. 24 saatlik hacmi 51 milyon dolar. Şöyle baktığımızda total arkadaşlar üretme 9.65 trilyon ve sınırsız üretim hakkına sahip. 9.53'ü de şu an dolaşımda. Bakın bunları güzel okuyabilirseniz arkadaşlar piyasada ne yapmanız gerektiği hakkında %60 %70 bilgiye sahip olursunuz. Şöyle bir günlük grafiğe de bir bakalım. 96.28 bandından gördüğü seviye 98.02. Şöyle bakarsanız 98.70 bantlarında görmüş. 7 günlük grafiği de bir kontrol edelim. Bakın buradan bir sıfır düşmüş arkadaşlar. %8'lik bir düşüş söz konusu. Bakın 10.66 bandından 0.98 bandına bir düşüş gerçekleştirmiş. Gördüğü en düşük seviye ise arkadaşlar 93.49 bandı olmuş. Bu aralıkta da grafiği güzel bir şekilde toplayabilmişler. Şöyle baktığımızda bir aylık grafikte arkadaşlar 0.43'lük bir zarar var. 10.09 bandından 0.98 bandına bir düşüş gerçekleştirmiş. Şöyle baktığınızda 11 bantlarını kadar görmüş. Şurada da bir kontrol etmek istiyorum. Burada da arkadaşlar 10.99 aynen, yani bir aylık grafikte en yüksek gördüğü seviye 11 olarak gözüküyor. Bir yıllık grafiği bir inceleyelim. 13-12 bandından arkadaşlar %26.36 oranda bir düşüş meydana gelerek 0.98 0.9 bandına bir düşüş gerçekleştirmiş. Şöyle baktığımızda 26-51 bantlarını görmüş. Bu da güzel bir sayı, güzel bir kar oranı diyebiliriz. Tüm zamanlara baktığımızda da %2617 oranında bir artış var. Bakın 5.042 bandından şu tepeye bakın, çok güzel bir dikiş gerçekleştirmiş. 3.026-21 bandına. Şurada bakarsanız arkadaşlar burada da 3.0 27.99 bandına kadar çıkış gerçekleştirmiş ve oldukça güzel bir artış diyebiliriz. Tekrar ATH seviyesini kıracak olursa çıkacağı en yüksek seviyeler 27-28 bantlarını rahat bir şekilde kıracaktır. Binance, Pancake, Uniswap, Binance'ın diğer parametresi arkadaşlar. Bybit, Coinbase, OKX, Bitget, Gate.io, MX gibi güzel büyük borsalarda da zaten listeleme gerçekleştirmiş. En ufak bir boğa hareketinde güzel yerlere gelebileceğini düşündüğüm kripto para birimleri arasında yer alıyor. Tabii ki piyasada şunu her zaman bilmeniz gerekiyor ki arkadaşlar, bu piyasa her an çökebilir. Her an bir coin delist olabilir arkadaşlar. Buna karşı da dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden çok dikkatli bir şekilde hareket etmeniz ve günlük olarak analizlerinizi kendiniz de öğrenip kendiniz de yapmanız gerekiyor. Dediğim şekilde grafiği okuyabilirseniz arkadaşlar %60 %70 oranında sizlere zaten fayda sağlayacaktır. Floki hakkında olan yeni gelişmeleri de sizlere paylaşmaya çalışacağım. Şu an baktığımız zaman arkadaşlar piyasa biraz stabil bir şekilde hareket ediyor. Arkadaşlar yarından itibaren de grafikleri okuyup sizlere paylaştığımız videolar hakkında güncel haberleri de vermeyi düşünüyorum. Güncel tüm haberleri anında yakalayıp piyasayı ona göre okuyacağız ve ona göre hamlelerimizi yapacağız. Yine söylüyorum, bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu piyasada teksiniz. Ben üzülüyorum arkadaşlar. Gidiyorsunuz, örnek veriyorum, takip ediyorsunuz birini. İşte şunu alın bunu alın gibisinden arkadaşlar tavsiyeler veriyor. Daha sonra zarar ediyorsunuz. Gerek yok arkadaşım, böyle bir şeye gerek yok. Bakın bu kış çok soğuk geçecek arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yani titretecek bayağı soğuk bir kış geçireceğiz. Elinizdekini koruyup kar almaya çalışın. Zarar etmemek en büyük başarıdır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.